Sultan Mahmud bir fakire acımış Asım abi. Demiş bir tepsi baklava yapın. Baklava dilimlerinin içerisine birer altın koyun demiş. Adama vermişler. Padişahımızın hediyesidir diye. Almış kafasının üstüne giderken uyanık bir lokantacı. Ahbap ne o demiş. Padişahımız hazretleri bir tepsi baklava hediye etti demiş. Ya ne yapacaksın sen o baklavayı, onu bana sat demiş. Alırlar satayım demiş. Satmış onu. Adam şöyle bir kenara geçmiş, bir dilim almış, bir tadına bakalım diye atmış ağzına. Takır tukur etmiş. Ulan ceviz kabuğu mu bu ya ne filan. Bir bakmış. Altın. Allah Allah. Bu burada tesadüfen bulunmaz demiş. Diğerlerine bakayım. Hepsinde bir altın var. Lokantacı köşeyi dönmüş. Bizim gariban olduğu yerde sayıyor. Çağırtmış. Demiş nasıl baklavayı beğendin mi? Padişahımız Hazretleri ben baklavayı yemedim. Ne oldu? Sattım. Allah Allah demiş. Neyse ya bu adamı altın ambarına götürün de eline de bir kürek verin. Daldırsın. Ne kadar daldırırsa hediyemizdir, ihsanımızdır. Heyecandan Hilmi abi küreği şöyle ters tutmuş. Bir daldırmış, hiçbir tane de altın kalmamış. Gelmişler anlatmışlar. Şevketli Sultan'ı böyle böyle oldu. Allah Allah demiş ya. Neyse. Adama sebebini söylemeyin. Bir taş atsın. Taş nereye kadar varırsa o araziyi ona ikta edeceğim. Hediye edeceğim. İhsanım olacak. Bir taş atacaksın efendi. Olacak şeyleri sonra söyleyeceğiz demişler. Yerden şöyle koca bir taşı almış. Kaldırayım derken kafasına düşürmüş ölmüş. Gelmiş anlatmışlar. Demiş ki vermeyince mabud neylesin Sultan Mahmud demiş. Ulan herife bir tepsi baklava içerisinde altınlar verdi. <laughs> Nasip olmadı. Altın ambarına soktu. Küreği ters tuttu. Ulan bir taş at dediler. Koca kaya parçasına yapıştı ya. Yani nasip olmayınca olmuyor efendim. Nasip olmayınca olmuyor.